Arkadaşlar açılış yap. Arkadaşlara seslen.
Bize merhaba, şimdi sizlerle ne yapacağız?
Evet.
Ülke sayacağız.
Evet. Hepinize merhaba. Ülke yarışı başlıyor.
Ahmet'e Lamborghini vereceğim söyledim. O da oynadı.
Evet. Bir de çikolata mı demiştim? Ne? Neyli çikolata?
Ballı.
Tamam. Evet. Kabul ediyorum.
Karamio.
Evet. Aynen öyle. Evet. Başlıyoruz. Hadi başla. Önce kim?
Sıra sende.
Ben mi? Amerika.
Belize.
Brezilya.
Honduras.
Arjantin.
Costa Rica.
Costa Rica. Peru.
Nijerya.
Şili.
Moritanya.
Ha, ben Güney Amerika'dan gidiyorum.
Aa, hatırlıyorum.
O Afrika'dan gidiyor.
Bilgisayarda yazmıştım. Dur.
Tamam. Devam ediyoruz mu?
Bilgisayarda ilkini kaydetmiştim.
Ekvator.
Neydi?
Ekvator.
Biliyorum, biliyorum.
Tamam söyle. Ekvator.
Laos. Laos.
Laos. Oo.
Laos.
Vatikan.
Laos'u söylemedim.
Tamam. Vatikan.
Ekvador.
Ekvator. İtalya.
Bolivya.
Fransa.
Fiji.
Amerika Almanya.
Kiribati.
Krimati. Ha. Peki İsviçre.
Japonya.
Öyle mi? Litvanya.
Güney Kore.
Güney Kore. Kuzey Kore.
İsrail'i söylemeyeceğim.
<laughs> İsrail'i söylemiyormuş. Söyle söyle.
Ya o bir düşman zengin.
Tamam söyleme. <laughs> Evet tamam hadi.
Yunanistan.
İsrail. <laughs> Ben söyledim.
Ya söyleme demedim mi?
<laughs> Tamam tamam. Tamam söylemedim hadi. Suudi Arabistan.
Ermenistan.
Gürcistan.
Filistin.
Filistin mi? Filistin dedi. Mısır.
Bildim. Dur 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 dur.
Mısır. Çabuk.
Dur düşünüyorum.
Ne düşünüyor? Gel burada düşün. Burada.
Kolom. Ha, buldum. Kolombiya.
Kolombiya güzel. Evet arkadaşlar. O zaman Faroe Adaları.
Hmm.